Yusuf Suresi 23. ayet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve râvedethu alleti huve fî beytiha an nefsih. Onun evinde bulunduğu kişi, yani Zeliha, Hazreti Yusuf'un erkekliğinden yararlanmak istedi. Ve gallakatil ebvâb, ve kapıları kapattı. Ve kâlet heytelek, ve dedi ki haydi gelsene. Kal, Hazreti Yusuf da dedi ki me'adallah, Allah'a sığınırım. İnnehu rabbi ahsene methvay, şüphesiz ki o benim efendimdir, bana iyi davrandı. İnnehu la yuflihul zalimun, şüphesiz ki zalimler asla kurtuluşa eremezler. Bu ayette benim dikkatimi çeken bir husus var. O da vav harflerinin kullanımı. Vav harflerine baktığımızda her cümlenin başında vav harfi bulunmakta. Ayetin başında, diğer bir cümlede ve diğer bir cümlede. Çünkü vav harfleri hikaye anlatırken aradaki sıralamayı gösterir ve arada bir zaman farkının olduğunu gösterir. Türkçe olarak çevirdiğimizde o kadın, onun evinde bulunduğu kadın yani Zeliha, onun yani Hazreti Yusuf'un erkekliğinden yararlanmak istedi ve kapıları kapattı. Ve kapıları kapattı. Ve dedi ki haydi bana gel. Sinsice plan kurdu ve haydi bana gel dedi. Tüm bu olaylar arasında bir vav var. Ancak Hazreti Yusuf'un cümlesine baktığımızda Rabbimiz vav harfini kullanmamış. Halbuki kullanabilirdi ama kullanmamış. Burada vav harfinin olmaması bize şu mesajı veriyor olabilir. Hazreti Yusuf erkekliğinin zirvesinde ve bir kadın ki dünyalar güzeli olduğu söyleniyor. Böyle bir kadın o erkeğe, Hazreti Yusuf'a bir tuzak kuruyor ve Hazreti Yusuf hiç beklemeden, hiç düşünmeden, arada zaman farkı olmadan direkt şu tepkiyi veriyor. Me'adallah, Allah'a sığınırım. Hiç şok olma belirtisi dahi yok. Bir insan bir kadını görünce bir şok olur. Hazreti Yusuf onu dahi yaşamıyor. Arada bir vav harfinde geçecek olan süre dahi yok. Diğer olayların hepsinde birer vav harfi var. Arada zaman geçmiş. Ama burada vav harfi yok. Demek ki arada zaman da yok. Demek ki Hazreti Yusuf o denli iffetli ki, iffeti hayatının merkezine almış ki Böyle bir olayda bir en ufak şüphe dahi duymuyor. Bir şok dahi yaşamıyor ve direkt Allah'la hemhal olmuş bir insanın verebileceği tepkiyi veriyor. Kal me'azallah. Allah'a sığınırım. İşte bu ayette vav harflerinin kullanımı dahi bize böyle bir mesaj vermekte.